Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Defne, bugün ne yapıyoruz?
Pizza yapıyoruz.
Evet, pizza yapıyoruz ama evet, normal pizzayı herkes yapar.
Garip şeylerle.
İlginç pizzayı kim yapar?
Bir.
Biz yaparız.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet arkadaşlar, pizza malzemelerini içine yazdım. Bunların içinde bazı değişik malzemeler var. Marshmallow, çikolata, reçel. Aslında pizzada hiç olmaması gereken şeyler değil mi Defne?
Evet.
Hadi bakalım. Seçmeye başlayalım mı? Bunların ayırmamın sebebi birinde salça var, birinde ketçap var. Bunları pizzanın en altına sürdüğümüz için daha da karışsın istemedim. İlk önce bunlardan birini seçiyorsun Defne. Seç bakalım hangisi.
O pit pit
Yine başladı.
Gene başladı.
Bir haftadan beri aç yatıyor.
Gene başladı. Gene başladı.
Derellendik, yıllandık. Biz bize geldik ama tik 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 bitti.
Hadi bakalım bana ne çıktı?
Bakın.
Bana ketçap çıktı.
Bana salça.
Defne'ye de salça. Evet Defneciğim. Şimdi bunları kenara çekelim.
Evet.
Şimdi ben sana salçayı vereyim. Salçayı sür. Şöyle küçük kaşıkla. Al bakalım.
Ben istediğim kadar koyayım çünkü.
Çok fazla sürme bence.
Hı.
Ben de ketçabı şöyle dökeyim. Bir kaşık da bana verir misin oradan?
Hayır ne ya?
Teşekkür ederim. Her yerine yaydır. Şöyle güzelce ketçaplı ketçaplı. Benim ketçap tamam Defne.
Benim salça tamam değil.
Değil mi daha? Peki. Şunu şöyle koyalım.
Çünkü daha yapacağız. Senin gibi olması lazım. Ketçap da bir takıyor
Bir dakika, ben bunu yedireyim. Şöyle bak, bence fazla daha fazla koymayalım. Şöyle güzelce yedirelim bunu. Alt kısmına. Şöyle güzelce.
Baba şuraya koymadık.
Evet, biraz daha koyabiliriz. Şöyle koyalım. Şöyle salçalı salçalı. Şöyle güzelce. Bakalım nasıl bir lezzet çıkacak ortaya Defne.
Evet.
Şimdi salça ketçap işi tamam. Ay, çok ses çıktı.
<laughs> Lezzetli aynı.
Evet, şimdi seç bakalım. Seni bekliyorum. Senden sonra ben seçeceğim. Ne çıktı? Biber çıktı Defne'ye arkadaşlar. Defne, biberlerini koy üstüne.
Ee, bu biber değil ki.
Biber bu. Kırmızı biber. Bak şöyle. Şöyle koy üstüne.
Baba ben elimle koymak istemiyorum.
E tamam, ben koyarım o zaman senin biberlerini. Böyle dört tane yeter.
Çok koyma.
Şimdi bakalım bana ne çıkıyor. Karıştırdık. Ne geldi?
Ne var içinde? Bana da domates çıktı arkadaşlar. Ketçap, domates. Dur bakalım nasıl olacak. Şöyle koyayım.
Benimki muhteşem gidiyor sanki.
Bir de şöyle alalım. Yeter iki tane bence.
Ama seninki girip gidiyor ama benimki aynı tam pizza.
Tam pizza gidiyor. Hadi seç bakalım. Hiç beklemeden aldı.
<laughs>
Hadi bakalım ne çıkacak.
Ben böyle hemencik var ya. E,
Zeytin çıktı Defne'ye arkadaşlar.
zeytin.
Zeytin. Koy eline.
Yok sen koy.
Tamam ben mi koyayım? E sen bu pizzayı bana yaptırıyorsun.
Ay, ama ben elimi kirletmeyeyim.
Ha sen elini kirletme.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Bakın stajımla bu bunu.
Evet, labulu taç lab,
Allah Allah Allah.
labubulu taç aldık Defne'ye.
Evet.
Şimdi sıra oyuncağında. Defne tutturdu labubulu labubulu. Mecbur alacağız. Defne sıradaki gelsin.
Sen de.
Bende mi? Ha doğru, sıra bende. Defne ben çok unutmaya başladım bazı şeyleri ya.
Evet.
Sucuk çıktı arkadaşlar.
Sucuk iyi değil.
Sucuk iyidir.
Ama benimki tam pizza.
Bu da bu da tamam. Yeter bence o kadar.
Ben de alayım mı?
Sıra sende. Bakalım Nutella, Nutella turşu kime gelecek?
Evet. Bir de reçel marshmallow.
Bir de reçel, bir de marshmallow. Bir sürü bir sürü değişik tatlar var.
Bir de bir de M L S.
Bir de M M S var. Ne geldi? Marshmallow geldi Defne. Bir dakika vereyim. Ay ay.
Çok güzel değil mi? Ben de alırım.
Evet, çok koyma, iki tane koy.
Ben bir tane söyleyeyim.
Ye. Hadi ben koyayım ha. Bir. Şunu da böyle karşılıklı koyalım. Marshmallow girdi seninkinin arasına. Pizzadan çıkmaya başladı. Geldi. Bu. Salam çıktı arkadaşlar. Benimki sucuk salam gidiyor. Tam et sever pizza oldu bu. Bakalım şunu böyle koyalım. Bunu böyle koyalım.
Baba sen benim pizzamı hazırla, ben senin pizzanı hazırlayayım.
Öyle mi yapalım?
Evet.
Tamam. Şimdi sıra sende Defne. Çek bakalım. Garip tatları Defne bulmaya başladı. İnşallah bunu da bulursun Defne. Ne geldi? Nutella <laughs> geldi. Çikolata geldi Defne. Şöyle.
Baba ben koyayım.
Dur ben şöyle Nutella'ların üstüne koyayım böyle. Olur mu?
Hı hı.
Şöyle.
Zeytin üstüne de geldi.
Geldi böyle komple gezdirdim çikolatayı. Defne çikolatalı pasta gibi oldu bu.
Baba var.
Dur bir saniye, yedi. Şuralara koyayım bunu da. Şöyle. Heh, yeterli. Ağzını kesersin, dikkat et. Dikkatli ol. Tamam ver. Tamam, ağzını her yerini bulaştırdın. Sıra bende arkadaşlar.
Evet. Ben hazırlayacağım şimdi.
Tamam sen hazırla çıkanı.
M M S çıktı ya. Bu ne güzel gidiyordum ben. Niye bozuldu bu pizza şimdi durduk yere?
Ben bir tane çalabilir miyim?
Tadabilirsin tabi.
İki tane katacağım ama.
Al kaç tane istiyorsan o kadar tat.
E, bir, iki.
Tamam yeter yeter. Ben de şöyle kenarlarına koyayım şöyle.
Baba ben bir tanesini koyacağım.
Al koy. Şöyle kenara koyuyoruz. Kenarlarını diziyoruz onları. Böyle daha güzel gözüküyor. Tamam, bunu da şeyin altına soktuk. Bu da tamam. Defne.
Resmen sucuklu pastaya benziyor.
Sucuklu pastaya doğru gidiyor evet. Defne'ninkisi de şu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor seninkisi. Defne sıradaki gelsin. Acaba ne var içinde?
İsmiyim. Arkadaşlar şöyle bir şey çıkıyor.
Turşu çıktı Defne arkadaşlar. Ver açsın baba. Açılmıyor. Açıldı. Ha, bebek turşular Defne.
Bana büyük turşuları ver.
Al. Al bakalım.
İstediğim yere koyayım ben ya.
Tabii. Al bakalım.
Bir tane tatmak için versene.
Tatmak için mi? Defne turşuyu çok seviyor arkadaşlar. Nasıl, güzel mi? <laughs> Ekşi mi? E, yıkamadan yedik ondan. Güzel mi?
Hı hı.
Evet, sıra bana geldi yine. Sıradaki gelsin. Ne var? Reçel var, mısır var, pul biber var. İnşallah reçel gelmez Defne. Yoksa benim pizzam çok güzel gidiyor. Pul biber geldi arkadaşlar.
Ama iyi.
Şanslıyım. Şanslıyım. Şöyle bolca pul biber. Defne acıyı seviyor musun?
Hı hı.
Ben severim biliyorsun değil mi? Sıra sende.
İyi ki bana gelmedi.
<laughs> Gelmedi mi?
Evet.
Bu da bana kaldı arkadaşlar. İnşallah reçeli seçmişsindir Defne.
İnşallah gelme.
Galiba
Mısır.
mısır mı bakayım? Ha, reçeli Defne seçti. <laughs> Defne, seninkisi tatlı pizza oldu ha. Ver bakalım.
Ya ben.
Tamam, az, az koy ama. Çok koyma. Nutella'nın oraya. O kadar da az değil de koy biraz, koy. Koy biraz. Dökülmüyor.
Bekliyorum.
Dökülüyor, döküldü. Bu marshmallow'un üstüne de koy biraz. Hadi. Tamam, çileği de koyduk. O da tamam.
Çilek de koydum.
O da tamam. Bana da mısır kaldı arkadaşlar. Ama açayım bakayım, mısır mı? Evet, mısır.
Benimkisi tam pizza oluyor Defne. Mısırı da koyduk üstüne. Şöyle. Bu da tamam. Defne, senden ödünç bir tane biber alabilir miyim?
Evet.
Tamam, alıyorum bir tane biber. Defne'nin hakkından bir tane alıyorum arkadaşlar. Şunu da böyle koyalım.
<laughs>
Evet Defne. Pizzalarımız hazır. Benimkisi şöyle gözüküyor arkadaşlar.
Benimki de şöyle.
Defne'ninkisi biraz absürt tatlardan oluştu ama Defne bunları pişirip gelelim.
Evet.
Piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Bizi bekleyin.
Bizi bekleyin.
Arkadaşlar pizzalar pişti.
Evet.
Üstüne biraz da kaşar serpeledim. Şimdi benimkisi şu şekilde gözüküyor. Gayet başarılı.
Benimki de şöyle.
Defne'ninkisi de şu şekilde gözüküyor. Çikolata erimiş, marshmallow yanmış, reçel kaynamış. Şimdi tadım testine geçiyoruz.
Ben tatmak istemiyorum kendim içime.
Biliyor musun, ben artık eskisi gibi yemiyorum. Zayıflamaya karar verdim.
Neden?
Çünkü istemiyorum pizza ben.
O zaman yan tarafta Kuzey bekliyor. Her zaman olduğu gibi kötü şeyleri ilk kime denetiyoruz?
Abimi kendiminkini tattıracağım.
Tamam, yani o zaman kötü olan seninkisi. İlk önce Kuzey'e kötüleri tarttırıyoruz. Kuzey buraya gel.
İlk seninkini yiyebilir miyim? Lütfen.
Hayır, hayır. Ver bana bir dakika, yanıma gel. Yanıma gel.
Geldim de hepsi hiç.
Şöyle bol çikolatalı yerinden. Al bakalım.
Oğlum abin veriyor sana, al ye şunu.
Abi zehirlidir falan, sen de yeme bence.
Bismillah demedin.
Oh.
Sıcak mı?
Oh.
Bismillah demeden yedin.
Olsun. Dur bakalım nasıl oldu.
Ya çok kötü ya.
Nesi kötü be? Nesi kötü? Yok, gayet başarılı. Yeni yani mis gibi çikolatalı. Ben çok beğendim arkadaşlar. Şimdi benimkini tadalım. Benimkisi yalnız tam pizza oldu.
Baba beğendiğine sevindim.
Tam pizza oldu evet.
Çok beğendim Defne seninkini ben.
Bir de bonibon olmasa.
Buna tadına bakar mısın? Bunu mı istemiyorsun? Kuzey sıra benimkinde, al. Hmm.
Döktüm hepsini arkadaşlar.
Her yere üstüme bile döktü. Döktü onu hala. Benim altında.
Acı mı? Pul biber mi var?
Evet.
Çok iyi olmuş bence.
Bayıldım. Çok güzel. Bizimkisi çok güzel oldu Defne. Nasıl, beğendin mi Kuzey?
Çok iyi var ya.
Şimdi bunları bir zaman sonra ne yapıyoruz?
Gömüyoruz.
Gömüyoruz. Tamam.
Ben gömeceğim.
Gömmeyeceğim mi? Ağzın masmavi olmuş senin bonibon yemekten.
Arkadaşlar ben Defne'nin hem biberlisine denk geldim. Turşu yedim. Ekstra çikolatayı, salçayı, reçeli.
Bence çikolata yakışmış pizzaya arkadaşlar.
Evet.
Ben bayıldım. Arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, tüm basmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Sizi seviyorum.
Bir sonraki sürprizli şeylerde görüşürüz.